Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte roba artırımı yapacağız arkadaşlar. Farklı bir roba arttırmasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum size. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, roba ayrımlarını 4 ilmek üzerine kuracağız. Ona göre siz roba ayrımlarınızı yaptıktan sonra 4'er ilmek üzerinden kuracağımız yere kadar ilmeklerinizi örnekli ise örneğinizi yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ilmek üzerinden kuracağım arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra buradaki ilmeğimi altındakiyle beraber alıyorum. Bir tane düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bu aradaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Bu ilmeğimi de arasından batıyorum. Düz olarak ördüm. Bunu da düz olarak örüyorum. Geri kalan ilmeklerimizi düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak öreceğim. Diğer ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Evet, burada bir iki ilmeğim düzdü. Arkada yine bunları düz, ön tarafta ters olarak öreceğim. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine iki tersime kadar bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Evet, iki tane tersim vardı. Oraya kadar düz ördüm. Şimdi buradaki ilmeğimi altındaki ilmeğimle beraber alıyorum. Bu şekilde düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Buradaki ilmeğimi de bir altından örüyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi de örerek devam ediyorum. Arkasına geçtim. Yine arkasında ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ilmeğimi kadar ters olarak örüyorum.
Düz ilmeğime geldim. Düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar ön tarafındayız arkadaşlar. Evet, yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmeğime kadar yine bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Daha sonra bu ilmeğimi altındaki ilmeğimle beraber uzatıyorum. Düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Aradan batıyorum. Bir ilmek düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alalım ve düz ilmeklerimize kadar bütün ilmeğimizi ters olarak örelim. İpimi geriye attım. 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım ve geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, yine iki ters ilmeğime kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Altındaki ilmeği alıyorum ve ikisini birlikte ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bu ilmeği de aradan batıyorum. Diğerini de düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi de düz olarak örelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz çıktı. Ayrımları bu şekilde yapacağız. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizler için ben büyük halinde hazırladım. Evet, şu şekilde büyümüş hali de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.